Kim o?
Benim Naciye, aç!
Aman Allah'ım, bu ne hal Cabbar'ım? Buyur. Nasıl? Sızıların dindi mi? Ali Ekber'i nerede bulacağız?
Beni tanımıyormuş gibi konuşuyorsun Naciye. Sıçanın deliğine girsek gene bulup altınları alacağım ondan.
Bana ne alacaksın o zaman?
Ne istersen.
Nikah da yapacaksın mı? <laughs>
Ulan Ali Ekber, bana bunu da yaptın he! Alacağın olsun senin. İşimi gördükten sonra seni itlere yedirmezsem bana da Cabbar demesinler. Kalk lan, sor soruştur bakalım. Bu Ali iti nerelerde? Birkaç daha adam bul. Geçen seferkiler gibi öldek bulursan ilk seni öldürürüm. Hadi!
Ali Ekber'le birlikte Battal Ağa'ya gelin gelen kız da kayıp. Demek ki Battal da Ali'nin peşine düşecek.
Öldürür herifi bizden önce bulursa. Ali Ekber'i ondan önce bulmalıyız. Bana sağ lazım.